Acil Çıkış. Acil Çıkış.
Merhaba, beni evinden dinleyen sağlıklı, harika insan. Ben Evren Başer. Şu an Acil Çıkış'ın kendine münhasır serisi Nereye Gitmeyelim'i dinliyorsunuz. O lanet, o ufak, görülmeyen, aşırı bulaşıcı Covid on dokuz isimli minik canavarların vücudumuza girmemesini sağlamak için uğraştığımız şu günler evde kalmak ve bir yere gitmemek için harika zamanlar. Ben de size bu mükemmel zamanlarda bir yere gitmemeniz için güzide sebepler sunacağım. Peki bugün nereye gitmeyelim? Abi bankalara gitmeyelim. Evet, bu aralar kesinlikle bankalara gitmiyoruz. Bunu özellikle de kendimiz için değil, anneannelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz, yani o çılgın yaşlılarımız için yapıyoruz ve gitmiyoruz. Kendilerini evde tutmak bu aralar pek kolay değil, mümkün değil ve gitmeyi en sevdikleri yerlerin başında da bankalar bulunuyor. Hatta bir belediye sırf parklarda oturmasınlar diye bu aralar bankları kaldırdılar. Ama yine de dışarı çıkmaya, gezmeye, otobüslere binmeye devam ediyorlar ve tabii ki tercih ettikleri en güzel noktalardan biri de bankalar. Çünkü şu an çoğu yaşlımızda bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz düşüncesi var ve bu düşünceyi Gülben Ergen'den almadıkları kesin. İnançlı yaşlılarımız Allah bizi korur, inançlıyız ve bize bir şey olmaz, o bizi koruyacaktır diye düşünüyorlar. Ama çoğu neden bir bedevinin başrolde olduğu, çölde geçen ve deveni sağlam kazığa bağlayacaksın diye harika bir cümle içeren o dini hikayeyi hatırlamıyor. Neden o konuyu es geçmişler? O hikaye anlatılırken hocayı dinlememişler mi? Anne babaları hiç mi söz etmemiş? O sırada dersi mi aksatmışlar? Bilmiyorum. Çünkü bildiğim bir şey var. Benim rahmetli dedem de o çılgın yaşlılardandı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremi olduğunda anneannemle ben bir hafta dışarıda çadırda kaldım. Hatta divanı çıkardık, anneannem rahat rahat otursun çadırın içinde diye divanı koymuştuk. Öyle bir dışarıda kalmaydı. Fakat dedem bana hiçbir şey olmaz, ecelim varsa ölürüm evladım diyerek yan yattığına yemin edebileceğim o apartmanda günlerce kaldı. Bir kere bile kafasını dışarı çıkarmadı adam. Hayır, o zamanlar çocuğum. Psikolojim zaten sallantıda. Her artçı depremde şoka giriyor, keşkül gibi titriyorum. Bu dedemin hareketi benim içime işledi. Psikolojimi bir kat daha bozdu. Yıllarca bana hiçbir şey olmaz lan, hop Allah beni korur diyerek saçma sapan bir sürü şey yaptım dedemden <laughs> dolayı. Hatta Düzce depreminde Yani Düzce depremi olduğunda yine bütün apartman boşaldı, don gömlek dışarı fırladı. Ben anneannem ve dedemle birlikte ev sallanıyor bakın. Reha Muhtar'la ana haber izliyordum Show T V'de. Evet, şu an deprem oluyor sevgili seyirciler diye adam orada konuşurken ben sallanırken orada hiçbir harekette bulunmadan, hiçbir dışarı fırlama emaresi göstermeden takılıyordum dedemden dolayı. Çünkü adam alıştırdı beni artık. Diyorum ki Allah koruyor ya, ne fırlayacağım ki, evin içi mükemmel. Hatta ilkokulda arkadaşlarıma falan söyledim. Siz fırlıyor musunuz? Siz dışarıda mı kalıyorsunuz? Bizi Allah koruyor evde diye. Ben bu psikolojiyle bugünlere iyi gelebilmişim. Yani sevgili dedeciğim, rahmetli dedeciğim, onu sevgi ve saygıyla anıyorum ama gerçekten psikolojimi derinden etkilemiş. Aklıma ilk bu örneğin gelmesi boşuna değil. Neyse, konumuz bu değil. İleride başka bir seride geri döneceğim bu psikoloji olaylarına, konularına. Ne diyorduk? Emekli maaşlarını bir an önce çekmek isteyen, faturaların süresi geçer, şimdi bunlar faiz işletir diye gidip elden yatırmak için uğraşan, bankalar kapanır, paraları yastık altına alalım Ayten bulunsun diyen, hatta sırf canı sıkıldı, banka memuruyla iki laf ederiz, torunların vurdum duymazlığından dem vururuz diye bankalara akın eden bu güzide yaşlılarımızı korumak için bu aralar bankalara gitmiyoruz. Hayır biliyorum, o veznelerin içinde ulan şimdi virüs kapar mıyım? Bir sürü para elliyoruz. Aha Ahmet dede durmadan öksürüyor diye korku içinde bekleyen banka memurları da var. Onlara da acıyın. Onlar için de gitmeyin. Yapmayın. Heyecanlısınız. Çünkü Türkiye'de hükümet acayip bir yardım paketi açıkladı. Benim yaşadığım Kanada'da bile böyle bir şey yok, emin olun. Böyle bir paket, böyle bir yardım yok. Bizim buradaki başbakan Justin şu an finansal sıkıntı yaşayan, evlerinden çıkamayan, karantina altında olan Kanadalılara seksen üç milyar dolar ayırdıklarını ve bu paranın gelirlerinin sadece yüzde üçü olduğunu söyledi. Şov. Bir nevi şov yaptı yani bununla. Bizim paramız var, şimdi virüs düşünsün dedi. Ama Türkiye bizim şovmen Justin'in bile aklına gelmeyen bir şey yaparak ev kredisi avantajını açıkladı. Değil mi? Virüsten saklandığımız şu günler ev almak için harika zamanlar çünkü. Yani bu yüzden heyecanlısınız. Evde kendinizi zor tutuyorsunuz. İlk fırsatta bankaya gidip eviniz için kredi çekmek istiyorsunuz. Bu heyecanı gerçekten anlıyorum. Telefon bankacılığı bile bu heyecanınızı tatmin etmeyecek biliyorum ama yaşlılarımızı korumamız lazım. Ev alma işini biraz daha erteleyebilirsiniz. Ben size güveniyorum bu konuda.
Acil çıkış.
Evren Başer'le Acil Çıkış'ta Nereye Gitmeyelim serisinin ilk bölümünü dinlediniz ve bu bankalardı. Twitter ve Instagram üzerinden beni takip ederek Evren Başer yeni bölümlerden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek ve evde kalmak üzere.